Manifest konserine gidiyoruz. Önce yeni aldığım bu Perfector'ı süreceğim. Birazcık rengi koyu ama yüzü çok güzel parlatıyor. Ben aslında Manifest konserine gitmeyecektim. Çünkü ben Manifest'i tam olarak tanımıyorum. Yani birkaç tane şarkısı dışında çok fazla bildiğim bir grup değil. Ne programlarını izledim ne de yani oradaki kızların isimlerini biliyorum. Ben Manifest grubunu bu arada Hepsi grubuna çok benzetiyorum. Ortaokuldayken en sevdiğim şarkıcılardan bir tanesiydi. Ben bu arada Cemre'ydim. Biz küçükken bu arada Hepsi grubunu çok severdik okulda ve biz dört kızdık. Ne yapıyorduk biliyor musunuz? Başka sınıflara gidip diyorduk ki biz bir koreografi hazırladık. Sınıfın ortasında dans edebilir miyiz? <laughs> Ve gidiyorduk sonra sınıfın ortasında dans ediyorduk. Ama başka sınıflarda. Şu özgüveni keser misiniz? Arkadaşlar elimde bulmuşken bu arada Huda Beauty'nin pembe pudrası. Ondan süreceğim azıcık. Hani İrem gibi bir kuzeniniz olursa bütün makyaj malzemelerini deneyimleyebiliyorsunuz. Neyse işte arkadaşlar, konsere gitmeden önce de evde birkaç tane şarkılarını dinledim. En sevdiğim şarkıları bu arada Yaşanacaksa şarkısı oldu. Çünkü beni anlatıyor o şarkı. Tabii ki de allık demişken allık kadın olan İrem'in bu Rare Beauty'sini süreceğim. Kırmızı süreyim. Winx Club gibi hissediyorum kendimi şu anda. Bu arada siz Winx'te hangi üyeydiniz arkadaşlar? Flora bence en güzeliydi. Çoğu kişi bence Stella falan diyecek. Hepsi bir de neydiniz ve Manifest'te neysiniz? Yani birbirine uyum sağlıyor mu? Benimkisi sağlıyor. Üzerine biraz da bu Sephora'nın toz allığından geçtim. Birazcık fazla pembe mi oldum bilmiyorum. Arkadaşlar İrem'in iki tane far paleti var şöyle. Nemo koleksiyon Revolution'ın ve içinde yeşiller var. Şu bir tık daha açık bir renk de. Bakın şundaki yeşil daha iyi sanki şu. Çok hafif süreceğim bu arada. Yeşil yeşil de olmayayım. Ucuna süreceğim sadece. Şu rengine. Çok tatlı bir renk bu arada. Evet arkadaşlar, ne kadar iğrenç sürdüğüme bir bakabilir miyiz? Oldu bence. Rimel olarak tabii ki bunu kullanıyorum. Arkadaşlar rimelimi sürdüm. Şuradaki kirpiğim daha böyle bir şey görünüyor. Niye öyle oldu? Çok azıcık daha aşağısına şurada bir tane simli yeşil var. Onu süreceğim. Şu kısmı boş kaldı. Arkadaşlar makyajım bitti. Şimdi bu İrem böyle bir şey almış. Ve şunlardan var. Böyle bir şey bu arada. Şu kısmı konduralım. Arkadaşlar şunun şurasını ikiye bölüp böyle takacağım. Çünkü diğer türlü bana çok süslü geldi yani. Şöyle yapsam. Arkadaşlar şöyle oldu. Şimdi çok hızlı geç kaldığımız için dudak kombomu da yapıyorum. Emily 203. Son olarak da Sephora'nın gloss'unu süreceğim. Bitti. The end.
Mükemmel.
Nasıl olmuşum? Böyle. Şimdi biz konsere gidiyoruz. Konser vloglarımı da bir sonraki videoda izleyebilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın. Bye.